Arkadaşlar bu videoda kostüm çekilişi var. Nasıl çekilişe katılabiliriz diye soranlara videonun alt tarafında sabitlenmiş yorumda bir link bulunuyor. Linke tıklayıp son olan sayfaya gittikten sonra isim, soy isminizi yazın. Ardından mail adresinizi yazın. Yazdıktan sonra şuradaki Nofit'in bir other kısmına da tikinizi bıraktıktan sonra sevdiğin böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Bu sayfadaki kanalları takip ettikten sonra buraya tıklıyorsunuz. Buradaki bulunan bütün görevleri yapıyorsunuz. üç tane kendi kanalım bu arada, başkasının kanalı değil. Abone olduktan ve videoyu beğendikten sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Benim ekranımda kimlerin katılıp katılmadığı gözükecek. Şimdiden iyi seyirler. Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Hep yeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine süper bir içerikle karşınızdayız. Karşımda çokça sevdiğiniz veya sevmediğiniz ve sevmediğiniz ve Mehmet Hüseyin herkes niye seviyor?
Çünkü bilmiyorum abi.
<laughs>
Kız bilmişsen bilmişsen bilmişsen.
Arkadaşlar bugün Bebeto ile vs atacağız. Ceza şu: Bebeto beni yenerse ben sakallarımı kesiyorum. Eğer ben yen... Dur lan na, na ne diyorum, cümleye karıştırdım.
Allah kurtarsın kardeşim.
Arkadaşlar eğer Bebeto beni yenerse ben sakallarımı kesiyorum. Eğer Bebeto yenerse ona istediği kostümü alıyorum.
Tamam abi.
Yenebileceğini düşünüyor musun?
Zor. Gerçekten.
Hayır.
<laughs> O yüzden bir bütçeyi yükseğe koydum ya.
Oğlum çok güzel.
Başlıyoruz o zaman. Bir dakika. Bir dakika lan. Oğlum her türlü ceza bana giriyor.
La oğlum belki o kız kördür.
<laughs> Bir dakika dur.
Balgam geldi bir dakika.
Eğer ben yenersem Bebeto sen ne yapacaksın?
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba.
Bilmiyorum abi.
Sen bir şey yapma abim. Sen bir şey yapma. Yenilirsen ben sana kostüm atayım. Çünkü se- sen bana ne kostüm atabilecek param var.
Olur.
Alındım.
Ne de herhangi bir şey yapabilecek bir şey yok abim.
Gücendim.
Şey yaparsın. E, bize sana nasıl ceza verelim ya, dur.
Ya bir değişiklik olsun.
Kulüp modunda atacağız. üç olan kazanacak. Oy mükemmel hero geldi. Bebeto.
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Bilemedim abi.
Lan yat aşağı.
Ben seni nasıl keseceğim kız? Oy misilleme girmiş bir de. Abicim ilkini kazandın galiba ya.
Kazandım abicim. Geldi mi? Abi benim özelliğim kanser etmek.
Hiçbir özelliğimin olmaması.
Benim düşündüğümü yapacak mısın?
İşte şimdi sıçtınız.
Bebeto abim.
Efendim abi.
Bu hasar ne? Tam olarak tam anlayamadım ben.
Ağlama lan.
Belediyenin gücü abi.
Balgam geldi, bir dakika. Bir dakika balgamı.
Yat aşağı abicim.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Bak bak kafamda bir de parmak atıyor. Bebeto sen.
Karaktersizsin.
Ben, ben seninle sonraki maç görüşeceğim ama. Sonraki maç görüşeceğim. Bunu yazdım.
Görüşelim abicim.
Görüşelim abicim. Bir şey de.
Abi şu anda çok tryhard'ım.
<laughs> Çok bakalım. Dike bak, karaktersiz.
Çok karizma bir nick.
bir sıfır şimdi sen öne geçtin ya.
İnna altaynakel kevser. Fesellike rabbinike ve kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Biliyoruz oğlum.
Abi sana ne geldi?
Söylemem. Çok çok yakında oynadığım bir şampiyon.
Benim de çok çok yakında oynadığım bir şampiyon.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Abim na, ne yaptın?
Bir şey yapmadım abi.
<laughs> Bebeto. Burada base atmak yok ama ben base yapmışım gibi hayal et. Anladın mı?
Anladım abi.
Sur ayarlarda abim. Ee, bilmiyorsan hatırlatayım.
Of ya.
Oyna.
Ağlama hadi oyna.
Biri kim kanser yiyorsa insanlar onu seviyor ya. Benim kanser olmamı o kadar niye seviyorsunuz arkadaşlar? Aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi skor durumunu iki bir yapacağım. Siz bu sırada hala videoyu beğenmediyseniz, beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben oyunu başlatırken kahramanımı seçeceğim. O bu şu. Bunlar uzun şeyler. Bu sırada siz de videoyu beğenmeyi unuttuysanız videoyu beğenin tabii ki. Ve direkt yat aşağı. Bak bak bu hero'yu gördüm ya, yat aşağı.
Ben alırsam bana cici bebe alacak mısın?
Aa, Cici Bebe mi istiyorsun abim?
Evet.
Yanında da süt de vereyim abim. Çok ucuz oldu Cici Bebe.
Hayır. Sadece cici bebe.
Niye yanında promosyon olarak süt göndermeyeyim mi?
Hayır.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hadi çık bakayım, çık. Çık.
Ne hayır?
Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi...
Abi.
Ha.
Ne var?
<laughs> İyi. Sen sanki skill tutturamadın abim.
Olsun abi.
Eee?
Abi, biraz korktun gibi sanki.
Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Ama bu çar sanki vurmuyor ya. Bu çarın daha fazla vurması lazım.
Bilemem artık.
Abim otuz skill atmayı ne zaman vazgeçeceksin otuz skill atmaktan?
Hiçbir zaman.
Aa, Kalıp nerflü mü? Can yenilemiyor.
Abi bir şey, bir şey diyeceğim. Bu çar nerflü. Bu çar nerf yemiş. Çar gıdım vurmuyor. Canın niye azalmıyor senin?
Çünkü...
Abim auto skill. As. Aaaa! Oğlum çok tryhardsın bebe, çok tryhardlık nereden geliyor abi, bizden mi bulaştı?
Kimin kardeşim?
Kimin kardeşi bu?
Clara Hanım nasılsınız, iyi misiniz? Clara Hanım hoş geldiniz.
<laughs>
Kuleni alacağım.
Alırsın. Ya çok kansersin ya. Burada bile kanser olabilir misin kızım ya? Bir insan burada da mı kanser olur ya? Abim ama şöyle bir şey var. Benim manam yok. Hiçbir şeyim yok.
Olsun abi.
Yani bu kadar.
Ama ya.
Abi. E Valira lan, adamı kule altında tutam kazanam. Ah bak abim bak, sen şu an görmüyorsun. Ama ben bunun ucuna kaktüs koydum. Çünkü sansürlü kötü şeyler bunlar. Sakın böyle şey yapma, tamam mı?
Tamam abi.
Ohohoho! Neyse bu birazcık kumar. Diğerini alsaydım arkadaşlar daha iyi olabilirdi ama bu çar birazcık hani early'de bitirir işi. Oha! Arkadaşlar birazcık sıkıntı olabilir ya. <laughs> Sen çok şanslısın biliyor musun?
Ama ben bunu oynamayı bilmiyorum.
Hayır abim, onun için demedim. Benim gibi bir abiye sahip olduğu için şanslısın demek istemiştim.
Seni yeneceğim.
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Ama X P alamıyorsun. Haberin olsun.
Alamayayım, bana ne?
Tamam. Abim. Aaaa!
Abi buraya bak.
<laughs> Allah. Gördüm onu. Ultisini açıp gelecek şimdi.
Diken girecek, kaç buradan.
<laughs> Ne oldu abim? Bir rengin gitti sanki. He?
Korktum.
Abicim bak, ben bu hareketi çoğu kişiye yapmam. Bak çoğu kişiye yapmam. Hazır mısın bu hareketi izlemeye?
Hazırım abi.
Bakalım bu oluyor mu hiç? Daha önce denemedim. <laughs> Abim kule gidiyor.
Mala bak.
Çocuktur arkadaşlar, sevinsin, çocuktur, sevinsin.
İnandım inandım tamam.
iki iki oldu. Hep bunlar video uzasın diye yapılmış, planlanmış şeyler arkadaşlar. Bilerek verdik. Çocuk sevinsin ya, değil mi Bebeto?
Bu yasaklı taktik.
Hayır abi, ben kendim aldım.
He, sen kendin aldın abim benim, kurban olurum. Sen mükemmel bir oyuncusun. Böyle oynamayı nereden öğrendin?
Ananas ol.
Kendim öğrendim.
Ay klasik başlattım.
Hadi klasik oynayalım.
<laughs> Ne oynayalım abim? Aynı hero'yu mu yoksa farklı hero'yu mu? En iyi oynadığın ne?
Farklı.
En iyi oynadığın şampiyon ne? Seni onda yeneyim.
Ya söylemeyeceğim.
Söyle, alalım onu. İkimiz aynı şeyi alalım.
Hayır. Hayır.
Aynı şeyi almayalım mı?
Evet.
Her yerde beni kanser etmeyi nasıl başarıyorsun Bebeto? Bana bunu söyle ya. Beni her yerde kanser etmeyi nasıl başarıyorsun?
Çünkü bu benim doğamda var. Ama bu Hayabusa parmak parmak atıyor millete.
Nasıl yani?
Bak. Parmağına bak.
Ya of. Abi bu nasıl şey ya? Ee? Gölgem bitti.
Evet.
Bak bak base atıyor. Abim bir korktun. Ee, ne oldu?
<laughs>
Hasar yedin ama.
Olsun abi. Tam alıyorum.
Base attım değil mi?
Hayır.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz ol.
Bebeto ağla. Biraz ağla. Ağla.
Ama abi. Beşte verirsen alırım.
<laughs> Ya ne beş lirası ya. Tamam Bebeto, senin için bir kere daha ölüyorum. Şimdi benim için...
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Ben yendim seni değil mi? Ama ben yine de sakallarımı kesmek istiyorum. Ceza olarak da...
Sen ne versen o abi.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Ben oynamıyorum.
<laughs> Ben oynamayacağım abi, ben oynamayacağım, oynamayacağım abi, ben oynamayacağım abi, ben oynamayacağım abi. Neyse o zaman sana ceza yok abi, ceza vermeyelim ya, sen daha küçüksün abi. Büyüyünce ama ceza vereceğim, tamam mı sana?
Tamam abi.
Tamam abi. O zaman ben gidiyorum sakallarımı. Gel geldim arkadaşlar ama yine sakallarımı kesmek istiyorum. Bakalım sakalsız pembe saçlı Murano'yu beğenecek misin?
A few moments later.
Bu tip hakkında ne düşünüyorsun abi? Abi bilgisayar lazım mı? Bilgisayar vereyim. Bu arada bot çok güzel oynuyor. Çok tatlı olmadın mı abim? Abicim bot, bota vurmaya utanmıyor musun?
Ay abi.
Ay. Ay.
Ya elime aldığım tekte, anladın mı? Tekte tekmeye vurduğum gibi yat aşağı. Bedel nasıl olmuş?
Abi her an bana bir şey satacakmışsın gibi hissediyorum.
<laughs> Kardeşim elimde bir laptop var. Bak böyle bir laptop dünyada yok. Elimizde bir tane var.
Bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Dünyada sadece o laptopa sahip olmak isteyen bir kişi olmak ister misin? Ve indirimde bak yemin ediyorum indirimde normalde bak normalde bu piyasada yirmi iki milyar ediyor ama sana kaç lira tahmin et?
Olur abi.
Tahmin et.
Kaç lira abi? yirmi lira.
Sana beş lira kardeşim.
A few moments later.
Evet o.
Efendim abi.
Hazır mısın abim?
Hazırım abi.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
What the fuck? Senin tipini sikeyim ben.
Abi bu tip ne?
Oğlum yirmi yaş gençleştim lan.
Ebelik amı.
Arkadaşlar kalsın. Oğlum çok tatlı olmadı mı lan?
Ya bırak bu işleri ya. <laughs> Bebeto aynı sana benzedi.
Oğlum Gamzem çıktı lan. <laughs> Oğlum.
Abi benim yaşıma gelmişsin.
Oğlum çok tatlı oldum lan.
<laughs>
O kadar.
Dokunmayın çok fenayım. <laughs>
Abi kendimi çok garip hissediyorum. Suratım rahatladı abi var ya. Uh. Kendime böyle şeyler yapasım var. Oğlum böyle de
Evet.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
kendimi ciddiye almıyorum. Heh.
Sen hep day kazanıp hem de sakallarını mı kestin?
Evet.
Alkış. Neden?
Böyle bir adam. Bilmiyorum kanka, sakallarımı kestim abi.
Böyle de bir delikanlı kardeşimiz.
Bence tatlı olduk abi. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar aşağıda tekrardan hatırlatayım. Ben sakallarımı kesip siz de bir tane beğeni, bir tane abone olmayı çok görmezsiniz seviyorum. Aynı şekilde arkadaşlar aşağıda e, sabitlenmiş yorumda da çekiliş vardır büyük ihtimal. O sebepten dolayı da aşağıdan çekilişe katılmayı unutmayın. Saygılarımla. Bay bay. Bebeto bir şey diyeceğim mi?
İkinci kanala abone olmayı unutmasınlar abi.
İkinci ve üçüncü kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada da çok güzel videolar sizi bekliyor. Görüşmek üzere tekrardan. Bay bay.